Burada Kayseri'nin meşhur kapalı çarşısı. Eskiden buraya Bedesten deniyordu. Bedesten çarşı demek, bez satılan yer anlamına geliyor normalde. iki bin dükkan bulunuyor burada. Dile kolay. En büyük Bedesten İstanbul'da. Tarihi Bedesten. Orada dört bin dükkan bulunuyor. İkinci büyük Bedesten ise Kayseri Bedesteni. Kayseri Bedesteni'nde de toplamda iki bin dükkan bulunuyor. Bir ara yangın geçirmiş. Sonra restore edilmiş ve günümüzde de kapalı çarşı olarak faaliyetlerine devam ettiriyor. Kayseri'nin gerçek anlamda ilk büyük A V M'si diyebiliriz. Buradan önce de Kayseri Karum var meşhur. Orada ticaret merkezi. Ta ki beş bin yıllık bir ticaret merkezi ora. Daha sonra da buraya yapılıyor. Ta ki buranın tarihi Osmanlı'ya kadar gider. on beşinci yüzyıla kadar gidiyor. Kayseri'nin merkezinde bulunan tarihi çarşılarımızdan biri. Eskiden tıka basa doluydu. Şu anda cumartesi yoğunluk biraz bulunuyor. Böyle bölüm bölüm tam ortadayım. Bu şekilde bölümleri var. Çok güzel.